Şu ikisini açacağım ya. Bunu ilk öncelikle bir sallayalım abi. Bunu. Ay, sarı çıktı ya lan. Oy, bir sarı daha. Oy! <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor, gördünüz mü? <laughs> Son bir tane. Tamam abi. Alıp alabileceğimizi aldık buradan. Bir tane tepemiz var. Onu da aç. Tamamdır abi. Ne oldu? Bu